Haberlisin mikrofon sende de bugün Sakaryalı vatandaşlara bir günlüğüne Cumhurbaşkanı olsanız ülkede neyi değiştirirsiniz diye sorduk.
Vallahi ekonomiyi değiştirmek isterdim yani şu anda. Mülteciler göndermek isterdim yani şey olarak. Gençlerin önünü açmak isterim yani yurt dışına gidenleri göndermemek için bütün imkanları seferber ederdim. Yani şey olarak. Memurlara veya işçilerin işte emeklilere büyük zam vermesini isterdim yani. Ben de emekli olduğum için emekli biyoloji öğretmeniyim. Onun için.
Bir günlüğüne Cumhurbaşkanlığıyla ülkede değişecek hiçbir şey yok bence. Ekonomiyi değişmek hiçbir zaman bir günde olmayacak bir şey, yıllar sürecek bir şey. Ee, hani insan haklarını değiştirmek aynı şekilde asla bir günde olmayacak, yıllarca olacak bir şey. Ama hani değiştirmek isteyeceğim konular bu şekilde olurdu. Hayvan hakları, insan hakları, eğitim sistemi, evet. Ama işte onların hazırlıkları hiçbir zaman bir gün sürmeyeceği için hani çok da bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum.
Ülkeyi değiştirmek isterdim ya. Tamamen yani kısacası o.
Ben yasaları ve cezaları değiştirmek isterdim.
Ben adalet yok ne, yani. Aynen adalet değiştirmek isterdim abi.
Enflasyon hareketlerini falan değiştirmek isterim herhalde. Şu anki yani duruma göre yaşanacak durumda değiliz. Yani en azından benim için, <laughs> kendim için söylüyorum.
E, neyi değiştiririm? Öncelikle e, şey, liyakatli insanları yerleştiririm. E, onun dışında ne yapılabilir? Ekonomiyi düzeltecek insanları başa getirmeyi yapmaya çalışırdım. Bu şekilde davranırdım.
İnsanları değiştirirdim.
Neden?
Yani daha kültürlü, daha seviyesi yüksek insanlar tercih ederdik. Yapı taşları değişmeden binalar inşa edilmez. Biz öyle öğrendik.
Ee, Suriyelileri gönderirdim. O kadar.
Ben olamayacağıma göre şimdi, şimdi olan yeter bize.
Değiş, değiştirilmesi gereken çok şeyler var aslında. Bir insanlar biraz rahatlasın, çok gergin insanlar. Onun için e, biraz daha ılımlı olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Herkesi değiştiririm.
Neden?
Seviyorum hepsini.
Böyle bir şey var.